Seyretme imkanı olmadı ama ben yine sordum. Daha önce seyrettiğimiz Fesih Aslan'ın bu sefer de finalde olduğunu ama finalde kardeşine kaybettiğini öğrendik. Bu sporun güzelliği tabii. Yabancıya gitmemiş. <laughs> Ben öncelikle bütün katılımcıları ve bunları teşvik eden, bu güzelliği oluşturan değerli dostları tebrik ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum. Ayrıca bu turnuvanın anısına yapıldığı rahmetli Şehmuz Bey'i de saygıyla anıyoruz. Burada bir vefakarlık örneği de gösterilmiştir. Bu düşüncenizi de canı gönülden kutluyorum. Hem spor hem vefakarlık ortaya çıkarılmıştır. Allah yerini, kabrini pürnur etsin. Çoluk çocuğuna da güzellikler versin.
Amin. Sağ olun.
Hepinize hayırlı akşamlar ve
Hep beraber futbol oynamış bir çok değerli bir
maşallah. Ne zaman kaybettik?
2006 1 Haziran.
Şimdi izninizle
Amin.
bir şey diyeceksiniz.
Yok, geçebiliriz.
Kupa törenine geçebiliriz. Turnuva üçüncülerimiz Şükrü Çakır, Ömer Halefoğlu.
Bravo.
Evet. Sayın Müdürüm. Sayın Müdürüm. Üçüncünün müdürü Mehmet Sere. Bravo.
Ve Ekrem Bey'in de kız kardeşi.
Daha önce görüştük burada herhalde.
Diğer yarı finalistimiz, yani diğer turnuvamızın diğer üçüncüsü, o da Şemus dayımızın
Bravo. Çocuklar, ben teşekkür ediyorum. Babamın adına böyle bir turnuva yaptığınız için çok mutlu oldum ve şu anda çok herhalde bizi anıyordur ve görüyordur. Ve anlatmak çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir fotoğraf çekelim.
Tamam.
Turnuva ikincimiz Fesih ustamız. Fesih Aslan. Değerli müdürümüz Fuat dayı buraya davet etmek
Maalesef siz de alırsın ikinci gün.
Abi ben Fesih'e bir daha vermem mi?
istiyorum.
Geçen sene.
Bravo dayı.
Fuat abi bu tarafa da bir fotoğraf çeksinler. Fuat abi. Şöyle bak bu tarafa tut. Kuşuyla beraber fotoğraf.
Bravo abi. Turnuva birincisi Ömer Aslan. Hangi sporda olursa olsun, hangi işte olursa olsun emek verince kazanılıyor. Ömer bunun en büyük örneğidir. Sayın Valim birinci ödülünü vermek üzere.
Kitabın neresinde yazıyor abi yenmek? Spor kitabında yazıyor. Spor kitabı. Eskiden değerli dostlar, pehlivanlar ustalarıyla güreş yaparlardı. Ve ustalarını yendiklerinde ustaları onları öperdi. Ben de abisinin namına onu öpüyorum. Evde dövmeyesin ha.
Sayın Valim, değerli büyüğümüz Şeyhmus dayımıza kızına verilmek üzere bir plaket hazırladık. Bunu da yüksek müsaadelerinizle arkadaşı Ayhan Usta.
Tabii ki. Şampiyonlar da gelsin beraber hep birlikte.
Tabii buyurun, toplu bir fotoğraf çekilsin arkadaşlar.
Buyurun. Gelin kardeşim.
Kupalarınızla. Şöyle.
Üçüncü de gelsin.
Üçüncü Şükrü.
Gel kardeşim. Gel. Ömer böyle geç.
Ha şöyle masaya.
Masaya.
Tamam, masanın önünde.
Tamam böyle.
Abi böyle çekin.
Buyurun. Buyurun. Gel kardeşim.
Toplu bir poz alalım.
Başkan, başkan, başkan.
Tamam. Ertuğrul Komitesi'ndeki arkadaşlar.
Bravo, bravo, bravo.
Tamam.
Tamam.
Müsaade isteyebilir miyim?
Nasıl?
Müsaade isteyebilir miyim?
Tabii, ne demek istedim?
Bravo, bravo sen.
Ya yarımız adamım var vallahi, bir zorlayarak geldim.
Teşekkür ediyoruz. Bizi hiç yalnız bırakmıyorsunuz. Siz bizi hiç yalnız bırakmıyorsunuz. O yüzden çok rahatlıkla sizi arayabiliyoruz.
Çekiyor mu abi fotoğraf? Tamam, çekiyorum çekiyorum.
Bu konuda size çok büyük teşekkürler Bilardo camiası adına.
Sağ olun. Sağ olun. Ben de bütün dostlara teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar efendim, güle güle.
İyi akşamlar. Telefon açıyoruz. Sen yazacağın şey varsa.